Sportaküs TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yarın bir oyun videosu, yani PES 2021 yeni transferler vs Dünya Yıldızları videosu gelecek ama ondan önce önemli bir konumuz var. Çok fazla sorulan konulardan bir tanesi Fenerbahçe'nin Erol Bulut'la yollarını ayırıp ayırmayacağı, yerine Christoph Daum'un gelip gelmeyeceği meselesi elbette önemli konulardan bir tanesi bu. Ancak Fenerbahçe yönetiminin kesinlikle ama kesinlikle şu anda Erol Bulut'la alakalı almış olduğu bir karar yok. Birçok internet gazetecisinin, duyumcusunun söylediğinin aksine konuşuyorum burada. Kesinlikle ama kesinlikle Erol Bulut'u göndermek niyetinde değiller. Çünkü Ali Koç ve Emre Belözoğlu'nun en fazla düşündüğü şeylerden bir tanesi, geçen sene Ersun Yanal'ı gönderdik, yine düzelmedi. Koku'yu gönderdik, düzelmedi. Kuman'ı gönderdik, düzelmedi. Demek ki bir problem var. Bunu kendi içerimizde çözmeliyiz diyor. Tabii ki de kadronun değişmesi 22 transferden dolayı olarak Erol Bulut'la bir görüşme yapıldı ve iyi futbol izlenmesi gerektiği ona da aktarıldı. Erol Bulut bu görüşmede bir söz verdi. Bu yüzden de Erol Bulut'un şu anda tek hedefi Karagümrük karşılaşması. Onun dışında hiçbir şey düşünmüyor. Karagümrük karşılaşmasında iyi futbolla kazanmak istiyor. Bunu başarabilir mi? Başaramaz mı? Videonun sonunda çok kısa bir şekilde yorumlayacağım. Gelelim bir diğer meseleye, yani en çok merak edilen meseleye. Daum biliyorsunuz bir Instagram'da bir fotoğraf paylaştı İstanbul'u ve benim ikinci vatanım Türkiye dedi. Fenerbahçeli taraftarlar heyecanlandı tabii ki. Acaba bize mi geliyor? Acaba o hücum futbolunu bize oynatır mı diye. Fenerbahçe taraftarında benim her zaman söylediğim bir durum var. Ersun Yanal gitsin, hemen gitsin. Daum gelsin. Daum gitsin, hemen gitsin. Oynatamıyor. Olmadı işte. Hoş geldi. Erol Bulut hoş geldi. Hemen gitsin. Olmadı çünkü. Böyle olmaz. Bakın, Alex Ferguson örneğini veriyorum. Tabii ki de olmayabilir, olabilir. Onu söyleyebiliriz ama Ferguson ilk geldiği zamanlarda şampiyonluk mu gördü? Sabırla oldu bu işler. Erol Bulut bir kadro kurdurdu. Kadroyu kendisi kurdurdu. İyi futbol oynamıyor. Ben kesinlikle söylüyorum. Yolların ayrılması gerektiği görüşünde de birleşiyorum. Ancak çok ikilemli olunması. Bu hafta Karagümrük'e 5 atsa Fenerbahçe, hocaya bir şans daha verelim diyenler var. Varsa bir fikriniz tek olmalı. Erol Bulut çok iyi futbol oynatmıyor deniyor. Hakem hakkımızı yiyor deniyor. Yani bir sürü durum var Fenerbahçe'de. Bir sürü kafa karışıklığı var. Bu kafa karışıklığının altın sebeplerinden bir tanesi tabii ki de Fenerbahçe taraftarının uzun süredir yaşayamadığı şampiyonluk. Yani en son bu fotoğrafta Ersun Yanal'ın elinde kalkmıştı kupa. Ondan sonra bir süper kupa kazanıldı ve kupa dahi kazanılamadı bu süreçte. Tabii çok zor bir dönemden geçildi. 2011 süreci kolay değildi bir camia için. Bu camia Fenerbahçe olmasaydı çok daha Büyük bir çöküş bekleyebilirdik. Buna da şükür Fenerbahçeliler adına demek istiyorum. Ancak Daum konusuna gelecek olursak Christoph Daum'u bir yöneticinin aradığını söyledi bir takipçim bana. Böyle bir şey var mı diye sordu. Tabii ki de yok. Fenerbahçe yönetiminde Erol Bulut'a bu saygısızlığı yapacak bir tek isim dahi yok arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle Daum'la bir görüşme gerçekleştirilmedi. Ancak Fenerbahçe'nin Erol Bulut'a olan sabrı da tükeniyor. Ama daha bir önce söylediğim gibi hoca gönderiminin çözüm olmadığını, bu yüzden de Erol Bulut'a şans vermek istediklerini de biliyorum ben. Daum'un attığı fotoğraf daha önce de yapılmıştı Fenerbahçe kötü giderken. Daum'un Türkiye'ye gelmek istediği aşikar. Daum çünkü uzun süredir bildiğim kadarıyla takım çalıştırmıyor ve başarıya da aç. Fenerbahçe'de de neler yapabileceğini herkes biliyor. Benim yaşımdakiler zaten Daum'u tanıyordur. 2 şampiyonluk kazandırdı. 2 de son maçta kaybetti. Asla üçüncü olmayan bir adamdan bahsediyoruz. İyi bir futbol oynatıyor. O dönemin Fenerbahçe'sinde ikincilik harbi büyük sıkıntı olduğu için hemen gönderiliyordu. Şu anda tabii işler biraz değişti. O şampiyonluk meselesi elbette Fenerbahçe'nin istediği bir şey ama Fenerbahçe önce iyi futbol izlemek istiyor. Çünkü uzun zamandır iyi futbol izlenmiyor. Yani Fenerbahçe'de iyi futbol izlenmediği gibi şampiyonluk da görünmüyor. Çünkü Galatasaray iyi futbol oynamadan şampiyon oldu mu? Oldu. Bana göre oldu. Ama Fenerbahçe'de hem şampiyonluk hasreti hem de iyi futbol olmayınca Erol Hoca'ya tahammül biraz azaldı. Ancak dediğim gibi Fenerbahçe taraftarı biraz inişli çıkışlı davranan bir taraftar. Bugün Erol Bulut iyi bir futbol oynatırsa başımızla gözümüzle beraber diyecekler. O yüzden de hani tam olarak ne olduğunu, ne bittiğini Fenerbahçe camiasında böyle anlatmak istedim sizlere. Erol Bulut'a bir şans daha verildi. Daum kendi gelmek istiyor ama yöneticiler kesinlikle onunla görüşmedi arkadaşlar. Bugünlük Fenerbahçe cephesinde gelişmeler bunlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao! Falcao! Çok iyi. Sapınaru, Sapınaru. Hocam, hocam Sapınaru, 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 sapına kadar. Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.